Sevgili kanal güçleri, bugün sizlere yine cazip yerler bulmaya devam ediyoruz. Bugün de İrfanlı Mahallesi'nde jandarmanın, üniversitenin olduğu, hastanenin olduğu bölgede bir yedinci katta bir dairemizi satıyoruz. Dairemiz üç cepheli, üç yerde güneş alacak, üç yerinde rüzgar esecek demek. Burası mutfağımız. Geniş ve kullanışlı bir mutfağımız var. Ayrıca mutfağımızın dolabı var. Bu dolaplarda bayağı özel yapılmış bir dolap. Kiler dolabına hiç benzemiyor. Bayağı planlı programlı bir dolap. Hemen girişte sağda oturma salonumuz var. Oturma salonumuzdan balkona çıkılıyor. Burası misafir odamız. Geniş bir balkonumuz var. Balkonumuzda ma- manzara harika. Lavabomuz. Yatak odasından oturma odaları ayrılmış. Burası banyomuz, duşakabinimiz var. Burası çocuk odamız. Bayağı geniş. üç dört tane çocuk ranzası, çalışması konabilir. Burası da yatak odamız. Yatak odamız ayrıca cam balkonumuz var. Onu da hemen belirtelim. Yerimiz bayağı bir dairemiz geniş ve kullanışlı. Şu an ihtiyaç değerinden çok aşağı vereceğiz. Alırsın şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.